Merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu din adamlarının ilah edinilmesi, Rab edinilmesi. Tevbe süresi otuz birinci ayette geçiyor. Başka yerlerde de, Kur'an'da başka yerlerde de yanılmıyorsam benzer şekilde geçiyor, benzer nitelemeler geçiyor. Şu an ben Tevbe suresini okuyorum. O yüzden denk geldim ve buna bir video yapmak istedim. Orada Yahudi ve Hristiyanların din adamlarını Rabler edindikleri, yani bilginlerini ve hahamlarını şeklinde böyle özel nitelemeyle, hani benim şu an bu videoda söylediğim gibi din adamları şeklinde toplu bir tanımlama değil de ayrı ayrı Hrist- Yahudilerin ve Hristiyanların din adamlarının ismini vererek onları Rabler edindikleri de, o ayette ya da devamındaki ayetlerde de e, aslında o din adamlarının e, o kendilerini Rab edinen halkın sırtından zenginlik, dünya malı biriktirmeleri ee, ve bunun e, ahiretteki karşılığı. Şimdi bu ayetler okunulur. Bu ayetleri, bu ayetlerin muhatabını olduğum, olduğunu düşündüğüm e, Müslüman din adamları da okurlar. Namazlarda okurlar. Ramazan'da hatim ederken okurlar. Okurlar da okurlar yani. Mezarlıklarda, gerçi mezarlıklarda sadece belli sureler okunuyor şeyde. E, gömülürken ve sonrasında ziyarete gidildiğinde. Neyse yani bu ayetler Kur'an-ı Kerim'de var ve işte bu din adamları da bu ayetleri de okuyorlar. Okuyorlardır herhalde. Okuyor olmaları, biliyor olmaları düşünülür. Ama bunu kendi üzerlerine alınmak bir yana Yahudi ve Hristiyanlara böyle o olay e, yüklenilerek hiç üstüne alınma e, durumunda olmuyorlar. Oysa e, Yani bu ayetler nazil olduğunda e, kurumsallaşmış olan semavi dinler Hristiyanlık ve Yahudilikti. Daha doğrusu Yahudilik ve Hristiyanlıktı. Yahudilik daha eski olduğu için. E, bugün aradan bin beş yüz yıl geçmiş. E, işte yaklaşık bin beş yüz yıl geçmiş. Bugün Müslümanlık da e, Yahudi ve Hristiyanların e, durumuna hani büyük e, e, büyük çoğunlukla e, onlara benzemiş durumda. O benzeşmiş durumda yani. Aynılaşma var. Nasıl ki Yahudi ve Hristiyanları e, o günkü koşullarda e, benzeştiriyor e, Allah ayetlerinde. E, bugün de bunların bunların arasında Müslümanların da dahil olduğunu görüyoruz. Hem de e, benzer şekillerde. Yani bunlar da dünyalık biriktirme e, pek çoğunda. E, hani erk, güç, bunu da dünyalık olarak algılarsak e, hepsi de diyebiliriz. Yani e, hiçbirisinin e, şöyle bir mütevazi, münzevi bir hayat, böyle gariban, gariban demeyelim de mütevazi, e, sakin bir yaşam e, razı olduklarını görmüyoruz. Yani en basiti bile bu e, İsmail Ağa Şeyhi aklıma geliyor. Eski o e, bir önceki ölen Mahmud Efendi denilen adam. Yani işte üstü başı, giyimi, kuşamı zaten hani çok yaşlıydı ve öyle e, dünya e, nimetlerinden faydalanılacak, faydalanılacak bir yaşta değildi bizim gördüğümüz kadarıyla. Benim gençliğimden itibaren yani hani ben geldim elli yaşıma, e, ilkok, şey, ortaokula giderdim. Ben Fatih İmam Hatip'te okudum. E, orası da çok yakındı. O zamanlarda da o adam yaşlıydı. Ben elli yaşıma geldim. Adam işte e, birkaç sene önce öldü. Gene yaşlıydı ve artık yürüyemez falan olmuştu. Ama böyle giyim kuşamına hani baktığımızda o şatafatı görebiliyorsunuz. Veya etrafında böyle pervane olan insanlara. Mal varlığını da açıkçası bilmiyorum ama e, o oradaki o, o şeyden e, varlık e, tan faydalanmadığını, ya faydalan, faydalanmadığını bilmiyorum ama faydalanmadığını sanmıyorum. Ya en azından dediğim gibi hani o o şatafat ve etrafında etrafındakilerin ona böyle hani o koltukta otururdu. Ee, onunla birlikte görüşmelere girenler yanına böyle yan, yanında yerde otururdu diz çökerek. Ee, hani böyle videolar, böyle fotoğraflar çok. Ee, hani bu da bir erk şatafatı. Maddi olarak e, kendisine bir çıkar, bir menfaat edinip edinmediğini bilmediğim için e, böyle konuşuyorum. Mesela Menzil Şeyhi öldü. E, kendi sağlığında zaten o eski şeyh. Bu en sonkinden bahsediyorum. E, gene benim lise yıllarımda daha bir başkası şeyhti. O o zamanlar ölmüştü. Sonra işte bu onun yerine gelen yakınlarda öldü. Şimdi oğulları miras kavgası ve böyle taşlı, sopalı, silahlı birbirlerine e, çatışmalar medyada yani e, sizler de görebilirsiniz. E, oradan kalan malların paylaşımına ilişkin kavgalar bunlar. Hepsi kendi şeyhliğini ilan etti. Babaları öldükten sonra üç oğlu. Ee, ve hepsinin hani onlar hiç gizlemiyorlar. Orada çok açık bir şekilde görüyoruz. Müthiş bir lüks, müthiş bir e, varlık üzerinde oturuyorlar. Ve bunu hani çok rahat biliyoruz ki e, din sattıkları e, teba üzerinden e, bunu edindiler. E, yani Tevbe otuz birinci ayet, Tevbe suresi otuz birinci ayet ve bunun gibi ayetler sadece Yahudi ve Hristiyan din adamlarını değil, günümüz Türkiye'sinde ve dünyasındaki aynılaşmış, onlarla aynılaşmış Müslüman din adamlarını da kapsıyor ve tehdit elbette ki onları da kapsıyor. Hani bunu, bu zorlama bir şey değil yani, bu, bu zorlama bir yorum değil. Ee, bir, iki olmuş ve şimdi üçüncüsü orada.
Peki ne yapmalı? Hani bu, bu ayetler ne diyor bize? Yani tamam, din adamlarını Rabler ediniyor, ediniyorlar da onlar işte oradan e, mülk ediniyor, dünyalık peşinde koşuyorlar falan. Tamam, cezasını da görecekler. Yani aslında insanlara diyor ki bize e, din adamları böyle yozlaşabilirler. Çoğu da yozlaşmıştır zaten. Din satarak sizin sırtınızdan bir dünyalık peşinde koşarlar. Bunların cezası verilecek, o ayrı. Ama siz, Allah'ın ayetleri ortada, Allah'ın vahyi ortada, doğruyu bulmak derdindeyseniz, Allah'a kulluk derdindeyseniz, Allah bu kitabı korudu, korumakta, koruyacak. Yani inerken de, bu zamana kadar da, bundan sonra da koruyacak. Kur'an'dan dini edinin. Din adamları bu şekilde yozlaşabiliyorlar. Ve dediğim gibi bizim gözümüzün önünde de zaten bu yozlaşma çeşitli versiyonlarıyla, illa İsmail Ağa ya da Menzil üzerinden değil. Ee, yani en basitinden hani e, Türkiye koşullarında kurumsal din haline getirilmiş e, olan yapının, yani halkın e, e, halkın dini öğrendiği yeri düşünün ve onun memurlarını düşünün. O memurların zaten yüzde doksan dokuz nokta dokuzu belki, bilmiyorum, hani çok büyük bir çoğunluğu zaten doğruyu bilmiyor. Ee, hani onlar da öğrendikleri dini yaşıyorlar ve anlatıyorlar. Çünkü Kur'an'dan değil, onlar da işte İmam Hatip'ten, ilahiyattan öğrendikleri dini e, uygulaya geliyorlar. Yani milliyetçilikle yoğrulmuş, Türk milliyetçiliğiyle yoğrulmuş bir e, mukaddesatçı, milliyetçi bir Müslümanlık. Ee, ama bunlar dönem dönem Kur'an okurken işte Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler e, kafirlerin ta kendileridir gibi ayetlerden hareketle ipin ucunu yakalayabilirler ama görmezden geliyorlar. Yani onlar da ve bunu maaşları, düzenli maaşlarının devam etmesi için, konforlarının bozulmaması için yapıyorlar.
Ve onlar dahi halktan böyle bir pofpoflanma içerisindeler. Halk onlara da hocam hocam diyor. Onlara da saygı gösteriyor. Yani en basit bir hocaya bile bu saygı gösteriliyor. Maaşlarını da alıyorlar. E o zaman e, Allah'ın dini ve otoritenin dini çakıştığında, çatıştığında bunların tercihi e, yapa geldikleri e, halden yana oluyor. Yani maaşını aldıkları, eğitimini aldıkları, kabul ettikleri, içselleştirdikleri dinden yana oluyor. Hani dertleri dertleri Allah'a kulluk falan değil. Mesela onların e, haftada bir gün e, izin günleri olur. O izin günlerinde hani köyde olsalar bile mesela camiye gitme gereği duymazlar. Yani namaz kılmak için. Çünkü izin gününde adam. Yani cemaatle işte namaz kıl falan e, anlatıyorsun millete cemaatle namaz kılmanın sevap olduğunu falan. E, sen niye gitmiyorsun izin günlerinde? Hatta bunu da geçtik. Acaba izin günlerinde beş vakiti vaktinde kılıyorlar mı? Yani onlar beş vakit olduğuna inanıyor ya. Beş vakti, beş vak, beş vakit kılıyorlar mı acaba? Evet, e, bunlar hep e, sorgulanması gereken mevzular ve tutarlılık, tutarlılık aramak durumundayız tabii ki. Tutarlı olan Allah ve Allah'ın kitabı. Diğer her şey sorgulanır ee, ve yanlışa e, yanlış mümkündür yani diğer bütün insanlar için. Peygamberimiz dahi Kur'an'da görüyoruz. Allah onu e, işte Allah seni affetsin diye başlayan ayetler ya da işte sen niye onların savaştan izin istediklerinde hemen izin verdin şeklinde baş, e, e, devam eden ayetler var. Var olan ayetler var. Yani Peygamberimiz de e, insan nihayetinde ve o da sınavın içinde. Kur'an'dan bunu görebiliyoruz yani. Hani bunlar size çok acayip şeyler gibi gelmesin. Allah'ın dini Allah'ın kitabından öğrenilir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.